Hepiniz arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizinle kanalımıza geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane serimize başlayacağız, yani devam edeceğiz. Counter ve Arka devam edeceğiz arkadaşlar ama Rust'ta yeni videolar çekeceğim. Çünkü daha önce hiç Rust çekmemiştim. Şu gördüğünüz üç tane soru işareti ise yeni gelecek serilerden. Bu yeni gelecek seriler e, çekilmesi zor olduğundan haftada bir veya haftada iki kez gelecek arkadaşlar. E, Geri dönüşüm şerefine artı yirmi like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bu benim video çekme isteğimi uyandırıyor. Bu neymiş? Performansa bunu geçelim. Ee, bu benim video çekme isteğimi uyandırıyor arkadaşlar, dediğim gibi. E, siz ne kadar çok like atarsanız ben o kadar video çekmek için heyecanlanıyorum. Bu arada cidden sizi beklettiğim için kusura bakmayın. Ee, ve e, o sürpriz şeylerin içinde bazı şeyler de olabilir yani. Size göndereceğim şeyler de olabilir.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ee, önceden yaptığım şeylerden de olabilir. Şimdi biraz şöyle bir ipucu vermek istedim. Ee, evet arkadaşlar, yani tamamıyla kanalımıza geri dönüş yapmış olunuz. Bomba gibi geleceğiz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atarak bize görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Abone olarak kanalımızı, yani ailemizi büyütmüş olursunuz ve hoşçakalın.
Back, back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready?